Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Fobem Smart T V Fobem kumanda açacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi şu kutusunu açacağız arkadaşlar. Ve bugün açalım arkadaşlar. Açıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden arkadaşlar. Çalışıyor mu çalışmıyor mu, uyumlu diye bakacak arkadaşlar. Şu anda buradaydı arkadaşlar kumandanız. Bakın ok tuşu da var arkadaşlar. Sesleri de bakar mısınız arkadaşlar? Yani A S M R videosuymuş arkadaşlar. İki tane piliniz var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi kapak var. İçinde kapak çıkıyor. Pil kapağı, pil yatağı var içinde. Hemen pil yatağının içine pil takalım. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şunu takalım. Ve fişini de takalım. Şimdi açma tuşunu basacağız. Fobem yapıyor. Evet, çalıştı. Uyumluymuş. Hemen YouTube'da açalım. YouTube'da bilginlere göstereceğiz. Videonu, videonu göstereceğiz. Hangisinden açsam? E, bunu yapmıştım. Onu açayım. Daha videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Nida ablam Trendyol'da almış bunu. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.